Merhaba arkadaşlar, on dört Eylül Çarşamba gece Amerika Kentucky Downs yarış programı ile birlikteyiz. E, orada on iki koşu olsa da T J K, e, ilk dokuz koşuyu aldı. E, bütün yarışlar çim pistte olacak ve oldukça da, e, yedek safkanlar var. E, artık siz de biliyorsunuz on iki at koşabiliyor her koşu için. on ikiden sonrası kayıt olanlar hepsi yedekte. E, tabii, e, bazen yedekleri de koşabiliyor. Yukarıdan bir at çıkınca, e, yedekler onun yerine koşabiliyorlar. E, birinci koşu Maiden dişilere ait bin altı yüz metre çim pistte. Hepinize bol şanslar diliyorum. E, burada tek olarak önereceğim safkan eğer koşarsa on dört numaralı, e, Sunroof olacak. Joe Bravo idaresinde şu ana kadar oldukça iyi bir performans sergiledi. E, son yarışına bakacak olursak, e, Del Mar'da bin altı yüz metreyi bir otuz beş yirmi dört ile biten, e, yarışta iki boy geride ikincilikte kaldı. Oldukça iyi bir derece. Bu rakiplerinin geçmesi lazım ama, e, tabii koşarsa burada on üç, on dört, on beş ve on altı numaralı safkanlar yedekte. Eğer koşmayacak olursa, koşarsa on dört tek, koşmazsa, e, oldukça zorlaşır. beş numaralı, e, Shadley Root, e, bir numaralı Party Line, iki numaralı Joyful Apollos ve son olarak şu ana kadar beklentilerin altında koşmuş olsa da beş yüz bin dolarlık safkan üç numaralı Tiffany's Moy'da sürprizleri öneriyorum. Dediğim gibi on dört koşarsa tek, koşmazsa beş, bir, iki ve üç arkadaşlar. İkinci koşu bin altı yüz metre mesafeli maiden koşuda on beş, e, tay yarışa kayıtlı. Yine, e, buradaki yedekler ise farklı biraz. Evet, bir numara ekürülerin ikisi de yedekte. bir numara, on dört ve on beş numaralı taylar yedekte arkadaşlar. Burada da üç tay yazdım değerlendirmeme. İlki eğer koşarsa muhtemelen biri koşabilir gibi geliyor bana. on beş numaralı, e, Cool Miners Kitten benim önceliğim olacak. E, bir kere koştu ve favori olarak, e, çıktığı pistte son metrelerde jokeyini düşürüp derecesiz kaldı. Kitten's Joy temsilcisi çim pistte iyi bir performans bekliyorum. on beş numara koşarsa benim favorim. Sonra iki numaralı iki numaralı Decanted hayatın ilk yarışını, e, bu pist ve mesafede koştu. bir otuz altı sıfır üç ile biten yarışta, e, burunla ikincilikte, e, kaldı ki yüz elli bin dolarlık bir yarıştı toplam ikramiyesi. İyi bir koşu koştu. Son olarak da, e, yedi numaralı ten Days, e, Later diyeceğim.
O da bir kere koştu ama kum pistte koşmuştu. Üçüncü oldu. Bugün çim pistte yazmak lazım. Sıralamam on beş, iki ve yedi ikinci koşu için. Üçüncü koşu ile yedili plase başlayacak. bin dört yüz metre çim pistte dişilerin koşacağı şartlı bir koşu. Yine on üç, on dört, on beş numaralı kısraklar yedekte. E, sürpriz olabilecek bir yarış. E, beşini yazdım değerlendirmeme. İlki beş numaralı Roştu önceliğim. Sonra koşarsa on dört numaralı Keep Waiting, altı numaralı Laşa, dokuz numaralı Lady Arcio ve son olarak yine koşarsa on beş numaralı Baby Bilit. Yine burada sürprizleri önereceğim safkan olacak. Sıralamam beş, on dört, altı, dokuz ve on beş üçüncü koşu için arkadaşlar. Kentucky Downs'ta ikinci altılı ganyan dördüncü koşuyla saat yirmi iki sıfır beşte başlayacak. bin üç yüz metre mesafede maiden bir koşu. on altı kısrak yarışa kayıtlı. Yine on ikisi koşabilecek. Ee, burada da beş tay yazdım değerlendirmeme. İlki on numaralı Igashu, Avrupa orijinli yüz elli bin dolarlık e, tay. on numaralı Tyler Gaffalione idaresinde önceliğim olacak. Sonra üç numaralı La Creme bir kere koştu, altıncılıkta kaldı ama oldukça yakın e, bitirdi yarışı. yüz on bin dolarlık tay. Yine Kittens, Kittens Joy temsilcisi. İkinci önereceğim e, tay. Sonra beş numaralı Twirling e, yarış hayatında bu yarışla başlıyor. O da üç yüz altmış bin dolarlık bir tay ve Churchill'de e, hazırlıkları oldukça iyi. Joel Rosario ile e, yazmanızı öneririm. Bir numaralı Just Say, Just Say So, o da bir kere koştu. elli handikap aldı. Yani oldukça düşük bir handikap ama derecesi fena değildi. E, son olarak da altı numaralı Julians Chardonia diyeceğim. O da ilk e, iki kere koştu ama ilk kez çim pistte koşacak. E, Kırtay James Graham da e, koşuya katılıyor. Yine sürpriz yapmasını beklediğim taylardan biri. Sıralamam on, üç, beş, bir ve altı oldu dördüncü koşu için. Beşinci koşu bin altı yüz metre mesafede handikap bir koşu. bir numarayla on üç numara ekürü olarak yarışa katılıyor. on üç numaralı Safkan e, yedekte. Burada da tek önereceğim Safkan dokuz numaralı Field Pass olacak. Jose Ortiz idaresinde şu anda A G F tablosunda da favori. E, T J K son koşusunu e, buraya yazmadı. Zaten e, dört gün önce koştu ki biz de e, canlı seyrettik. E, toplam ikramiyesi bir milyon dolarlık e, grup üçtü yanılmıyorsam. Koşuda koştu.
sekiz atta dördüncü oldu. Ki o gün yirmi iki lira Ganyan'la koştu. Benim de önerdiğim iki safkan önermiştim. Biri kazanandı. Diğeri de bu dokuz numaralı Field Pass dördüncü olmuştu o yarışta. Yani bu grubu geçmesi lazım. Tek diyorum. Çıkma ihtimali de var yarıştan. Bilmiyorum. Yani kesin bir bilgi değil. Yani dört gün önce koştu. Bugün için koştururlar mı? Pek emin değilim. Çıkarsa dört at değerlendirmeme aldım. İlki beş numaralı Price Talk, sonra altı numaralı Accredit, yedi numaralı Majestic Eagle ve on numaralı Count of Amazon eşit şanslı olarak görüyorum. Eğer dokuz koşmazsa, koşarsa tek olarak öneriyorum arkadaşlar. Altıncı koşuyla birinci altılı ganyan bitiyor. bin üç yüz metre mesafeli şartlı bir koşu. Burada da yine on üç, on dört, on beş, on altı yedekte. Ee, yine sürpriz olabilir bir yarış. beş tay yazdım, beş safkan yazdım değerlendirmeme. İlki dört numaralı Too Many Tvers, Irad Ortiz Junior idaresinde. Sonra sekiz numaralı S T Endeavors, Tyler Gaffalione idaresinde. bir numaralı Saucy Summer, Joe Rosario ile on numaralı Favorite Outlook, e, Chamret ile ve son olarak da on dört numara koşarsa on dört numaralı Let My People Go e, eşit şans olarak gördüğüm safkanlar. Sıralamam dört, sekiz, bir, on ve on dört. yedinci koşuda bin üç yüz metre mesafeli dişilere ait maiden bir koşu, on dört kısrak yarışa kayıtlı. Burada da yine on üç on dört yedekte. iki kısrak yazdım değerlendirmeme. İlki on iki numaralı Point Well Taken benim buradaki favorim. Üstündeki jokey'e baktığımda da ya T J K yanlış yazdı yahut da değişti. Ona emin değilim. Yani yurt dışı sitelerine baktığımda jokey'i Junior Loparix diye gördüm. Eğer o binecekse ki muhtemelen öyledir. Yani bu jokeyi hiç tanımıyorum. İlk kez gördüm. Ama Junior Loparix bildiğimiz başarılı usta bir jokey. Onunla yarışı kazanmasını bekliyorum. on iki numaralı Point Well Taken. Yanına bir rakip yazdım. O da şu ana kadar beklentilerin altında kalsa da altı numaralı Emirlis Kiss altı yüz bin dolarlık e, safkan bugün için bir çıkış yapabilir Joel Rosario idaresinde. Yazmak lazım. Sıralamam on iki ve altı yedinci koşu için.
sekizinci koşu opsiyonel satış koşusu bin dört yüz metre mesafede yine on iki at koşabilecek burada. Ee, benim önceliğim on iki numaralı Sky and Sand. Joe Rosario yine biniyor. Ee, Kır Safkan önceliğim on iki. Sonra sekiz numaralı Shadow Speaks, bir numaralı Even Singh ve son olarak e, koşarsa on dört numaralı Max Keo Edgar Zayas idaresinde yazmanızı öneririm. Sıralamam on iki, sekiz, bir ve on dört oldu sekizinci koşu için. Amerika Kentucky'de son koşu gece sıfır sıfır elli yedide başlıyor. Listed koşu Kentucky Downs Julian Mile Stakes bin altı yüz metre çim pistte iki yaşlı e, taylar koşacak. İkisini şablonuma yazdım. E, rakiplerinden daha şanslı gördüğüm ikisinin ilki bir numaralı, e, iki numaralı Real God. Hayatının ilk koşusunda e, Saratoga'da kazanarak başladı. İyi de bir e, yarış koştu. Bugün Tyler Gaffalione ile yine kazanmaya yakın. Yanına önereceğim bir tay var. O da altı numaralı e, Bourbon Terapi Ricardo Santana Junior idaresinde. E, eğer tak, tek atmayacaksanız muhakkak yazalım derim. Son koşusuna e, baktığımda beş yüz bin dolarlık bir yarış. E, tok, e, e, burada yine T J K e, yazmadı buraya. Son yarışında dördüncü olmuştu. Ki o da çok e, beş altı gün önce koşmuştu. beş yüz bin dolarlık yarışta. Gerçi bir at geçebildi. beş atta dördüncü oldu ama çok yüksek ikramiyeli, çok sert grupta koştu. Bugün için koşarsa, ki çıkma ihtimali var yine, kesin olmamakla birlikte koşarsa e, altı numarayı muhakkak yazalım kısacası. E, buradaki şanslı gördüğüm taylar iki ve altı diyorum arkadaşlar ve bitirmiş oluyorum. E, keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.